Bir röportajında sen diyorsun ki e, starlığı kimse bana anlatmasın.
Bence de.
E, sence starlık nedir? Yani
Bence benim ee, yaşantımda, benim hayatımda starlık şudur. Bir star yalnızca sahnede star olmalı. Normal hayatta star gibi yaşarsa iletişim bozukluğu olur, psikolojik sorunlar olur ve ilaç kullanmaya başlar. Çünkü bir insan hep böyle yaşayamaz yani.
hmm.
Sahnede olur, anlarım. Çünkü sahnede on binlere, yüz binlere, bazen milyonlara konserler verdiğimiz dönemler oldu.
Evet.
Yani eskiler bunu çok kez yapmıştır. Ama e, hep konser veriyorum havasında yaşarsan da yalnız kalırsın, star kalırsın.
Hmm.
Star yalnızdır. Star olmak istiyorsan yalnız olman lazım. Yıldız demek star.
Evet.
Hiçbir yıldız da yan yana gelmez.
O da sadece sahnede olmalı diyorsun. doksanlı yıllarda çok büyük bir ivme kat ettin. E, o dönem çok fazla konuşuluyordu.
Evet.
Şimdi hala senin bir kitlen var. Zaten bunu sosyal medyadan bile anlıyoruz.
Hı hı.
Ve konserlerinden anlıyoruz. Bütün konser, iç aralıksız konser veriyorsun.
Hı
Hepsi çok dolu. Genelde az önce konuştuk, festivallere çıkıyorsun ki çok büyük bir kitle lazım bunun için.
hı. Hı hı.
Butik değil, büyük konserler veriyorsun.
Yurt dışı, yurt dışı.
Evet. E, ama o dönemdeki hani bir doğuş, aklımızda kazınan bir doğuş var ya, e, şey hissine kapıldığın oluyor mu? Acaba şöhret elimden gidiyor mu? Gitti mi?
Yok. E, iniş çıkış yaşamayan bizim ülkemizde herhangi bir sanatçı yok. Bu herkes için geçerli.
Hı hı.
Geçerli olmayan hiçbir kimse yok. Bizim ülkemizde böyle bir algı var maalesef. Yani e, ama Amerika'da böyle bir algı yok. Amerika'da adam bir tane şarkı çıkarmış otuz beş kırk sene önce, hala dinliyorsun onu. Uyan gibi şu anki.
Hı hı.
Yani eğer bir adamın şarkıları bir yerlerde çalıyorsa eski ya da yeni olması önemli değil.
Hı.
O adam hala stardır. O adam hala gündemdedir. O adam hala sevenleri vardır. Bunu unutmamak lazım.
Evet. Peki şey düşündün mü? Çok fazla hit şarkın var. Bildiğim kadarıyla altmış tane. Hani böyle çaldığında evet biliyorum dediğimiz şarkılar var.
Şöyle, şu an herhalde abartmıyorum.
Hani şimdiden sonra üretmesem de olur diye düşündün mü hiç?
Abartmıyorum. Ee, yani gerçekten abartmıyorum. Yani yüz yüz elli arasında net hit şarkılarım var. Okuduğum zaman biz bunu biliyoruz.
Herkesin bildiği, evet.
Bu çok önemli bir şey, biliyor musun?
Hı hı.
Şu anda öyle bir şey yok yani. Bir tane şarkı çıkartıyorlar. Ee, üç hafta sonra yeni bir şarkı çıkartıyorlar. Çünkü çabuk tükeniyor.
Evet.
Ama doksanlı yılların şarkılarında öyle bir starlık var.
Hı hı.
Ee, iyi bir şarkını tutmuşsa o şarkın hala dinleniyor. Bana çok atıyorlar story'yi.
Ee, tembelliğe sevk etti mi bu seni? Nasıl olsa hitlerim var. Üretsem de olur, üretmesem de olur gibi bir psikolojiye girdin mi hiç?
Ürettiğim, ürettiğim inan bana binlerce eserim var şu anda. Hani evlatlarıma mirasım onlar.
Hı hı.
Önemli değil. Benden sonra onlar okur, Arda okur. Sıkıntı yok.
Ya da verdiğim birçok sanatçı arkadaşımın eserlerim var. Yine yeni eser, eserler yapıp arkadaşlarımla paylaşabilirim.
Hı hı.
Biraz çektim kendimi.
Hı.
Bunu bilinçli yaptım yani.
Bu kendini çekmenin nedeni Azerbaycan'a gidişin mi oldu? Orası...
Evet, biraz e, çocuklarımla vakit geçirmek istedim.
Hı.
E, aile kutsaldır. O yüzden biraz onlarla zaman geçirmek istedim. E şimdi yine güzel şeyler yaptık. Yine arka arkaya gelecek inşallah.
Hı hı. E, yeni jenerasyon şarkıcıları nasıl buluyorsun? Müzik tarzı değişti.
Başarılı buluyorum. Yo, başarılı buluyorum. Müzik tarzı değişmedi.
Değişmedi mi?
Aranjeler değişti. Heh. Şarkılar aynı, her, aynı yerde geziyor. Doğuş şarkıları, Müslüm şarkıları, Tatlıses şarkıları.
Hmm.
Aslında genellikle böyle şarkılar geziyor yani. Onları eviriyorlar, çeviriyorlar, oradan ilerliyorlar. Yani şu genel bakarsan biz zamanında öyle bir damga vurmuşuz ki o asla ve katiyen silinemiyor.
Evet.
Oradan ilerliyorlar. Ben de bunu başarılı buluyorum çünkü melodi diyorum, aa bu buna benziyor, aa bu buna benziyor ama ben bunu demiyorum, aa buna nasıl benzer falan demiyorum.
Hmm. E, çok güzel bir şey söyledin. Demek ki kendini o Müslüm Gürses, İbrahim Tatlıses e, o skalada görüyorsun değil mi?
Yani şöyle, ben e, Türkiye'deki pop müzikte yeni bir e, yeni bir anlayış getirdim pop müziğe. Benden öncesi ve benden sonrası. Bu konuda hiç mütevazı olamayacağım.
Hmm.
Yani e, doğuştan önce ve doğuştan sonra bir oku, okumalar, tarzlara bakarsan zaten benden sonraki arkadaşlarıma orada çözersin sen.
Doğuştan önce ve doğuştan sonra. Hmm.
Bunda niye mütevazı olayım ki? Kendim üretiyorum yıllardır.
Evet.
Bu önemli bir şey bence.
Taklitlerin de çıktı zamanında çok fazla.
Hiç önemli değil. Ben onların şey yapmak istemiyorum. Yani isimlerini anmak istemiyorum değil. Lütfen yanlış anlama.
Hı hı.
Yani onları böyle bir şey konuda ezmek istemiyorum. Yoksa hepsi kendince bir şeyler yakaladı yani. Ne güzel.
Evet.
Yapsınlar, sıkıntı yok.
Evet. E, kötü bir çocukluk geçirdin, onu hepimiz biliyoruz. Sonrasında şöhreti yakaladın. E, kendini şanslı hissediyor musun? Çünkü bir o e, sektörde tüm...
Hissediyor musun derken?
<laughs>
Yani tabii ki de hissediyorum.
Ama ilk dönem...
Yani imkansızı başardım ben.
Evet.
Yani imkansız, hani derler ya imkansız zaman alır.
Evet.
Ben buna inananlardanım.
Hmm.
Zoru başarırım, zaman, yani imkansız biraz zaman alır. Buna inananlardanım.
Evet. Hiç normal bir hayat yaşamadım diyorsun bir röportajında. Benim hayatım hiç normal bir hayat değil.
yirmi üç yaşından sonra normal.
Hmm.
Sonra yine iniş çıkışlarımı, bir gelgitlerim oldu ama genele bakarsak muazzam bir hayat yaşadım. Acısıyla tatlısıyla her yaşadığım acı bana yeni şarkılar yaptırdı. Yani her ayrılıklar, her zorluklar, her mutlu olduğum dönem yeni yeni şeyler çıkartıyorum.
Hı hı. Evet. E, film yapmayı düşünüyor musun? Hayatın film olsun ister misin?
Yapacağım. Yapacağım.
İsmi ne olur? Adı ne olur?
İsmi Doğuş olur.
Doğuş.
Bir Doğuş olabilir.
Hı hı.
Çünkü kitap çıkarttım ben, Bir Doğuş. Muazzam bir satış grafiği yakaladı o.
Evet.
Film için iki yerden teklif aldım. Hayatımla alakalı çekelim mi diye. Biraz bekleyin dedim. Yoksa ben de çok sabırsızım aslında, çekmek istiyorum ama bir sanki bir tık daha bekleyebilirim yani. Bir, bir ufak daha bekleyebilirim.
Hmm. Gençliğini, daha küçüklüğünü kim oynar sence?
Oğullarım. Oğullarımdan bir tanesi mu-, muhtemel Arda oynar.
Hı hı. Biraz daha büyük, o işte ilk şöhret çıkış anını, o dönemi kim canlandırır?
Çok sevdiğim bir adam var benim. Çok da kaliteli buluyorum kendisini. Çok da deli doluluğunu da seviyorum onun. Reynmen olabilir.
Aa, aa muhteşem.
Evet.
Ee, konuştunuz mu? Kabul eder mi?
Eder. Eder.
Dostluğunuz var mı? Yani konuşur musunuz?
Yani bir, bir, birkaç defa yazıştık. Eder yani. Etmesinde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Bir Müslüm Gürses gibi bir o Bergen filmleri çok ses getirdi ya, senin filmin de getirir mutlaka o sesi.
Seyirciye bırakacağız takdiri.
Hı hı.
Çünkü yaşadıklarım normal değil. on dört yaşında kalbimden şişlenmem gibi.
Heh.
Hiç normal bir hayat yaşamadım.
Evet.
Yani o, onu görmek ister izleyici.
Evet.
Biraz zor bir süreç olacak ama görecekler. Tabii ki de ben yüzde yüzünü yazmadım her yaşadığımı.
Ağlatacak bir film olur. Hı hı.
Yüzde onunu yazdım ama o bile yetti.
Hı hı. Sen on dört yaşındayken hapishanede kalbinden şişleniyorsun.
Evet.
Ee, ve hani o olayları yaşadıktan sonra sonrasında da birçok sıkıntı yaşadın. Asıl olay zaten anne ve baba tarafından terk edilmiş olman, işte hani sokaklarda büyümüş olman. Yani şunu bir hissettin mi hiç? Ya kalbimden şişlendim ama falanca olayı yaşadığımda bu kadar acı çekmemiştim dedin mi?
Kalbimden şişlenmek önemli değildi ki benim için. Benim için önemli olan ziyaretime kimsenin gelmemesiydi.
Hmm.
Herkesin ismi okunuyordu. Benim ismim okunmuyordu mesela.
Ziyaret günlerinde.
Ziyaretçim gelmiyordu hiç.
Hmm.
O kötüydü bana.
Evet. E sonrasında da öncesinde değil mi?
Kimse gelmiyordu yani.
on bir yaşındayken annen geliyor seni buluyor ama seni alıp götürmüyor Almanya'ya.
Evet. Evet.
Hep yalnız kalmış birisin.
Hep yalnız kaldım ya.
Evet.
Arkadaşlarımda aradım. Ee, onlarla mutlu olabileceğimi düşündüm.
Hı hı.
Ee, onların birçoğu da arkadaş değildi. Kardeş sanıyorduk ama değildi. Birbirimize sığınıyorduk yalnızca.
Hı hı.
Yani ne kadarı gerçek arkadaştı, ne kadarı değildi. İhanetlerle dolu bir arkadaşlık. Yani yalan üstüne kurulu bir arkadaşlık.
Hı hı.
O yüzden de o arkadaşlık da yürümüyor işte. Yani sıkıntılı bir dönemdi benim için.
Evet.
Eski arkadaşlarımdan bir iki tanesini hala görüşüyorum.
O dönemden.
Evet, elimi çekmedim hiçbirinden. Çok da seviyorum onları ama hepsiyle görüşmüyorum mesela.
Hı hı. Evet. Ee, şeyde, sonrasında şöhreti yakaladın, milyonlarca sevenin var, çok güzel dostluklar edindin.
Şükür.
Ee, ama her şeye rağmen yalnızlığını hala devam ediyor mu? Yani, yani insanoğlu sonuçta yalnızdır, yalnız doğar.
Oğullarıma kadar ediyordu.
Hı.
Oğullarından sonra o yalnızlığım geçti. Yalnızlık açlığım geçti.
Hı.
Çünkü bir, bir kere gözüme bakmaları yetiyor. Cenneti görüyorum orada gerçekten.
Evet.
Bütün olumsuzluklar gidiyor kafamdan. Her şey. En büyük tedavim onlar benim bence.
O çocukluk döneminde yetimhanedeyken hep saklanırdım, dikkat çekmek istemezdim, bir saklanma psikolojim vardı diyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Peki bu sonrasında da devam etti mi? Ben sanki öyle gözlemliyorum. Yani şöhretsin, çok iyi şarkılar yapıyorsun, çok büyük bir kitlen var ama sanki yine de dikkat çekmek istemiyorsun.
Yine de çok sevmiyorum. İstemiyorum.
Evet.
Öyle bir yapım var. Güzel yakalamışsın. Çok çok göz önünde olmayı sevmiyorum.
Evet.
Çünkü çok göz önünde olduğun zaman sorunlar akabine sorunlar geliyor.
Hmm.
Yani. Bak bu röportajı bile ne zaman sonra yapabildik.
Evet.
Çok göz önünde olan, olmayı seven bir adam değilim. Yoksa ne olacak, bir yere girerim çıkarım. Basın arkadaşlarım çok seviyor beni, sağ olsunlar.
Hı hı.
Ee, biraz uzak yaşamayı seviyorum yani. Çok çok da iç içe olmayı sevmiyorum.
Yani şey var sanırım, hani mutlu olduğunda da böyle hani güzel bir şey olduğunda da aman kötü bir şey olacak, bunun devamında kötü bir şey gelecek gibi.
E oldu ya, en zirvedeyken arka arkaya ceza, cezaevinden sonra gittim askere, askerden geldim, haydi yallah tutuklama kararı çıktı.
Evet.
Neymiş? E, on sekiz yaşından küçük olduğum dönemde bir arkadaşım, e, bir arkadaşıma, çok özür dilerim, küçük bir arkadaşıma park bekçisi bir şey yaptığı için vurdum onu diye ben daha on sekiz yaş altındayım.
Alıkoyma. Hmm.
Onun cezası geldi bana. Yatar mıyım? on sekiz ay ceza yap, şey, e, askerlik yaptıktan sonra bir de gidip e, ceza mı yatacaktım?
Evet.
İzin aldım, kaçtım.
Hmm.
Yani arka arkaya hiç yaşayamadım şöhreti dolu dolu.
Hı.
Yani açıkçası bu.
Evet.
Evet, çok sattığım yapın listesinde haftalarca kaldı. Yani kimler kimler benim başarımı yakalayamadı.
Hı hı.
Ama işte talihsizlikler geldi arka arkaya. O yüzden çok böyle en zirvede tepelerde olayım, böyle bir derdim yok yani. Maalesef çünkü kaderimde olumsuzluk da var benim.
Hı. Çünkü istesen onu yapabilirdin. Belki de dünya starı bile olabilir miydin?
Olabilirdim. Craig David'le düetim olacaktı çünkü İskender Ulus daha ölmedi.
Hı hı. Hı hı.
Yaşıyor. Sonra şeyi e, Tiziano Ferro'yla düetim olacaktı. Hep bunlardan kaçtım.
Hmm.
Ulus Müziğin sahibi daha ölmedi babam. Bir gün sorarsan söyler.
Hı hı.
İkisini de mesela ellerimle teptim.
Evet. Geçmişteki o sıkıntıların kalıntıları oldu bunlar herhalde.
İstemedim yani. İstemedim.
Evet.
Şu anda da iyi gidiyoruz. Şükür Allah. Bak ne böyleyim ne böyleyim. Böyle hani arabayı doksana alırsan çarpsan da çok büyük kaza yaşamazsın.
Hmm.
doksanın altında hep sağlam gidersin.
Evet.
doksanın üstüne çıktığın zaman biraz tehlike başlar. Yani öyle düşün.
Hmm. Ama çok kemik bir kitlen var ve aslında onlar seni çok daha fazla görmek istiyor.
Şükür var. Var. Kimse yanlış anlamasın.
Evet.
Açık ara var yani. Birçoğundan çok var. Kusura bakmasınlar.
Evet.
Ama ben hiç kimseyi, hiçbir sanatçıyı eziklemem. Çünkü hepsi başarıya ulaşabilir. Her, hiç umursamadığın, önemsemediğin bir adam bir gün karşına dev gibi çıkabilir. Bir şarkı yakalar, değişebilir.
Hı hı.
Ben birçoğunu ünlü olmadan önce tanıyorum.
Öyle söyleyeyim.
Evet.
Onlar da beni tanıyor. Birçoğunu.
Evet.
Olur, başarırsın dediğim adamlar hep başardı.
Hı.
Ve bugün ülkede büyük starlar yani.
Evet. Ama şu dönemde genelde de bir şarkıyla şöhret olup fazla sürdüremiyorlardı. O da çok fazla.
Ya inşallah sürdürsünler. Bak ben şey istemem yani tek ben kalayım. Başka kimse kalmasın.
Hı hı.
Abi herkes olsun. Müzik paylaştıkça güzelleşir. Ne kadar çok kişi olursa o kadar çok müzik yayılır ve hepimizin şansı o kadar artar.
Hı hı.
Nasıl mesela bir İbrahim Tatlıses, İbrahim Tatlıses'in çok e, aşırı derecede ya konserler yaptığı, Tatlıses şovlar yaptığı dönemde müzik zirve yaşıyordu. Çünkü niye? Adam müziği beraberinde sürüklüyordu. Böyle düşün yani.
Hı. Evet.
Yani müzikte hep birileri sürüklemeli. Bir tane lokomotif arkasında da e, tren ray, e, şeyleri, vagonları olabilir. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama herkes ekmeğini kazanır.
Evet. Sen doksanlı yıllarda pop müzikte dediğin gibi bir çığır açtın. Değişik bir tarzla çıktın.
Ya benden öncesi ve benden sonrası açık ara.
Evet.
Yani bunu hiç konuşmaya gerek yok.
Şimdi şu, şu dönemde de istesen yapamaz mısın?
Hazırlıyorum işte.
Hmm.
Geliyorlar ve biraz e, bir atraksiyonlar yapacağım inşallah.
Bu Bye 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 da onun ilk herhalde sinyali olacak değil mi?
Evet, evet, bye bye bye.
Güzel. Peki Aleyna Tilki ile kendini özdeşleştiriyor musun? Yani onun da böyle çok hırçınlıkları ve böyle sürekli e, adı geçtiğinde skandallar oluyor. Yani böyle bir benzerlik buluyor musun kendinde? Yok.
Bulmuyorum. Ben Aleyna'yı cici bir kız olarak görüyorum. Ee, çok fazla yük var omuzlarında diye düşünüyorum. Ee, inşallah o omuzundaki yükleri atar. Ee, onun içinde çünkü e, bir masum kız var. Onu tekrar e, bence bütün ruhuna yaysın, böyle bir, bir zaman ayırsın kendine gerçekten.
Hmm.
Bu e, şöhretin büyüsüne kapılmadan bütün her şeyi atsın kafasından ve o içindeki tekrar o masum kızı çıkarsın. Tekrar gücü toplasın ve tekrar saldırsın bence.
Hmm.
Yani e, çünkü bir zaman sonra e, şey oluyor insanda ister istemez, ben her şeyi bilirim. İşte herkes her şeyi bilemez. Muhakkak danışacağımız birileri olmalı hayatta.
Hmm.
O zaman menajerin de kendine ol, asistanın da kendine ol, yani şoförün de kendine ol, doktorun da kendine ol, aşçın da kendine ol.
Hı hı. Bir de en başta söylediğin starlık sadece sahnede dedin ya, özel hayata taşımamak lazım.
Her şey, her şey kendin olamaz.
O değil mi?
Taşımamak lazım, evet.
Konu aslında.
Çok ince bir konu ama çok çok başarılı buluyorum ben Aleyna'yı.
Evet.
Yani e, iyi bir şarkıyla tekrar listeleri zorlayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Başarılı bulduğun o zaman bir de Rain Man var anladığım kadarıyla.
Ve onu çok seviyorum. İlk çıktığı günden beri seviyorum.
He. Doğuş ismini neden seçtin?
Yeniden doğabilmek adına.
Gerçek adın Orhan Baltacı.
Evet, yeniden doğabilmek adına.
İlk albümü yapacağın zaman mı Doğuş adı?
Hayır, on sekiz yaşından beri Doğuş.
Doğuş. Orhan ismini seviyor musun? Ya da garip geliyor mu sana Orhan dendiğinde?
Yok denmiyor zaten.
Demiyorlar mı?
Ee, yok sevmiyorum ya.
Ya.
Evet, çok olumsuz bir dönem yaşadı çünkü o yüzden.
Hı hı. Doğuş ismi daha...
Yani bir tane daha oğlum olursa adını Orhan koymam yani, öyle düşün. <laughs>
Ee, geçmişimi sormayın dediğin oluyor mu? Yani bir kere de bir gazeteci karşıma geçip de şu soruyu sormasın dediğin bir konu var mı?
Yaz, yazmışım yıllar önce şarkımı zaten. Geçmişimden hesap sormayın. E diyor ki ya kalbi sabıkalı olanlara ne yapmalı? O yüzden yani geçmişiyle insanın, herkesin geçmişinde bir şey var. Bana geçmişinde bir şey olmayan bir tane sanatçı ismi sayar mısın?
Evet.
Sana sundum. Bir tanesini sayarsan ben diyeceğim ki evet. Öyle bir dünya yok.
Yok.
Çünkü üretken adamlar ya da sanat camiasındaki adamlar hata yapmaya çok meyilli insanlar. E, canı sıkılabilir, morali bozuk olabilir, yanlış arkadaşı olabilir, yanlış çevresinde olabilir ya da çok farklı bir ortama girmiş, her şey gelebilir başlarına.
Hı hı.
Onları sorgulamamak lazım.
Hı.
Sanatçının e, yani evet her şey olabilirsin, sanatçı olamazsın. Sanatçılık zor bir meziyet. Atatürk'ün kullandığı bir cümle bu.
Hı hı.
E, ama şunu unutmamak lazım. Sanatçının kafası kalabalık olur. O yüzden sanatçıyı algılamak lazım. Affetmek lazım, dinlemek lazım, tamir etmek lazım.
Hı.
Tadilatını sağlam yapmak lazım. Bir daha üretsin, bir daha bize güzel bir şeyler versin. Yani yazıyorlar işte sen işte çünkü niye? Allah bilir ve tipsiz, iğrenç bir yaratık orada ağzına ne geliyorsa söylüyor. Yani sokağa çıkmaya korkuyor ama ağzına ne geliyorsa söylüyor. Sonra da mahkemede de abi affet.
Hı.
Yani kişi kendisinin aynasıdır. Kişi kendinden bilir işi. Birine bir şey söyleyeceksen önce bir kendine bakacaksın. Ulan ben bunun hakkında bir şey konuşuyorum ama ya benim yaptıklarım, parmağı kendine de uzat tutacaksın yani.
Evet. Şimdi pahalı bir saat taktığında, pahalı bir ayakkabı giydiğinde onu alamayan çocuklar, o işte senin gibi zamanda açlık çektin, yalnızdın. O günler aklına geliyor mu? Ne düşünüyorsun?
Ben pahalı saat takmasını da severim. Pahalı ayakkabı giymesini de severim. Normal ayakkabı giymesini de severim.
Hı hı.
Ee, çünkü hayal ettim oldu. Onlar da hayal etsin. Onlar da hiçbir zaman vazgeçmesinler. Çünkü bunlar hiçbir şey olmaz dedikleri akrabalarım, evlerine almayanlar şimdi evlerine niye gitmiyorum diye tavır yapıyorlar.
Aa.
O yüzden azimlerini kaybetmeyecekler. Çünkü bu dünyada şöyle bir adam yok. Bütün açları ben doyuracağım. Bütün garibanlara ben bakacağım maalesef. Bunu milyar dolarları olanlar da yapamıyor.
Hı.
Yani hepimizin yettiği bir yerler var. Şimdi ben bunu burada söylemem çünkü beni zaten bilen kitle biliyor ne yaptım.
Hı hı.
Ama ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum. Buna diyenler de gıcığım.
Hı.
Ya da atıyorum işte biri YouTube için bir şey çekiyor. Ay şey, simitçinin bütün simitlerini alıyor. Al diyor, ben size bugün simit dağıtıyorum bedava. Ulan sen orada çok daha büyük para kazanıyorsun. Seni izleyenlerden oradaki bir fabrika simit alman lazım senin ki dağıtman lazım. Kimi yiyorsun yani? iki yüz lira veriyorsun bilmem ne. Ama şuna hayranım. Bir bakkala gidiyor adam, bütün borç defterini kapatıyor.
Ha, evet.
Adını bile duymuyorsun.
İsimsiz, evet.
Abi buna hayranım. Çünkü ben o kafadayım.
Hı hı. Hı.
Gösterici olmayı sevmiyorum. Bin taneden bir tane doğru örnek olabilmek adına gösteririm belki. O da durum ve şartlarla alakalı.
Hakkımı helal etmiyorum dediğin biri var mı?
Var, kara kaplı bir defterim var.
Hı.
Listeyi almışım. Yazdıklarım var. İsimli isimsiz, ünlü ünsüz harf var.
Evet. Hı hı.
Ee, hep şunu dedim kendime. Allah da bana o yüzden iki tane e, cennet nasip etti. Evlatlarımı nasip etti. Eğer evlatlarım olmasa muhtemel ben e, şu an demir parmaklar arkasındayım. Çünkü çok fazla hakkım yendi bir dönem. O evlatlarım, e, evlenmem, hayatıma yeni bir vites atmam, yani buradan çıkıp gitmem beni e, yeni bir e, level'a atlattı. Çünkü o level beni çok karanlığa sokuyordu. Yok şarkılarım çalınmıyordu bilinçli radyolarda, bilmem ne oluyordu falan.
Heh, onu diyecektim.
Bir ara bir kafaya takmıştım, birkaç tanesine bir iyilik yapacaktım.
Hı.
Normal bir adam değil ki ben zaten. Ben, bana kimse normal bir adamsın diyemez yani. Sıkıntılı bir tipim ben. Bütün sıkıntılarım tam böyle beynime yerleşti. O ara ben, Rabbim herhalde benim tekrar o, o hayatı yaşamamı istemediği için, ya yakma oğlum bak gemileri, bu kadar sana bir hayat nasip ettim ben. Sen sana ben sen cehennemden çıkartıp sana cennet verdim dünyada.
Hı hı.
Onu devam et diye evlatlarımı, evliliğimi sundu bana Allah.
Hı.
Şükürler olsun. Yoksa birçok kişi için hayırlı olmayacak. O kara kaplı defterim hala durur.
Hı hı.
Listelediklerim. Ee, Allah benim aileme zeval, yanlış bir şey nasip etmesin.
Evet.
Evlatlarım çok uzun yaşasınlar ve ben de onların hep büyümesine e, vesile olayım ve göreyim.
Anladığım kadarıyla o zirveye çıktığın dönemde frenlemeye çalışanlar oldu değil mi sektörde?
Çok e, açık ve net diyeceğim, kahpelik yapan çok oldu.
Hı.
Kendi sanatçılarını öne alabilmek adına bizim sanatçılarımız yanlış saatlerde verip e, daha az çalınmasına nasip olan firmalar, hepsini biliyorum.
Hı hı. Evet.
Gör, ya benim adım Doğuş. Benim bilmediğim hiçbir şey olmaz. Ben ama e, gidip derdimi birilerine anlatmam. E, bizim de var abilerimiz, sevdiklerimiz, biz de çok severler, saygındırlar, e, önemli adamlardır.
Evet.
Ama ben hayatımın hiçbir döneminde abi işte bana bu lazım, abi bana şu lazım dememişim. Hep kendi işimi kendim çözmüşümdür ve bunu herkes bilir.
Yine kendi işimi kendim çözecektim ki Allah'tan evlendim ve e, Rabbim bana tekrar cennetinde yaşamayı nasip etti.
Evet. İnançlı da birisin zaten. Onu da biliyoruz çok fazla. İnanç kısmını da çok ağır basıyor.
Tabii önemli konular atlattığım için o yüzden inancım tam.
Evet. Evet. Bir e, olayı anlatmıştım bir yerde. E, ondan çok etkilenmiştim. Hırsızlık yapıyorsun ve tam polisler yanına geleceği anda Allah'a dua ediyorsun ve o polisler senin yanından geçip gidiyorlar.
Evet. Merdiven, evet. Kolumdan vurulmuşum şuradan.
Evet.
Vurulmadık yerim yok zaten ya.
Hı hı.
Elek gibiyim. Her tarafımdan vurulmuşum. O yüzden sıkıntılı bir tiptim. Ama şu an değilim ha. Yanlış anlaşılmasın.
Artık. Evet. Şimdiden sonra üretmeye devam edeceksin zaten.
Üretmeye devam ediyorum. Benim en büyük silahım kalemim. Yazıyorum.
Şu yeni
Ama kara kaplı defterimi de rafa kaldırmadım. O duruyor yani.
Hı. Yeni dönemde sosyal medyada da olduğu için artık o frenlemeler o kadar etkili değildir, değil mi? Yani sosyal medya var sonuçta, YouTube var.
Vallahi e, üç tane YouTube sayfam var. Bir tanesinde yüz üç bin kişi var.
Hı hı.
Bir, bir tanesinde bir milyon seksen bin kişi var. Bir tanesinde sekiz yüz altmış ya da sekiz yüz yetmiş bin kişi var.
Hı hı.
Güçlüyüm yani.
Evet.
Ee, hangisinde ne istiyorsam onu paylaşıyorum. O yüzden e, bir şey seslenirsem
Hı hı.
çok uzak yerlere gider. Dünyanın her yerine ulaşabilir.
Evet.
Hem Twitter'ımdan, hem Facebook'umdan, hem TikTok'umdan, hem de Instagram'ımdan.
Evet. O anlattığın sıkıntılı dönem gibi olmaz artık yani.
Yani ne istiyorsam, ha işte ne istiyorsam çok uzaklara ulaşabilir.
Evet, ne istiyorsan sesini duyurabiliyorsun. Evet. Evet.
O yüzden ee, tabii o dönem ayıptır söylemesi, evlilik öncesi e, sekiz yüz ya da dokuz yüz bin takipçim vardı. Tabii. Çok güçlü değildim yani.
Evet. Şu an on bir milyon.
on bir milyon bir tane daha sayfam var. Onda da bir milyon yüz bin kişi var. O da Doğuş Müzik diye geçer.
Hı. Toplam on iki on üç milyon.
İki, ha, Instagram öyle. Toplasan herhalde bayağı var ya.
Evet.
Kalabalığız yani.
Evet.
on altı on yedi milyon civarı. Bütün hesaplarım.
Evet. Peki son olarak e, izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı? Yeni şarkın çıkıyor.
Yeni şarkılar geliyor.
Evet.
Söylemek istediğim bir şey yok. Herkes iyi niyetini korumaya devam etsin. Bu dünya gelip geçici. Lütfen birbirimizi üzmeyelim, kırmayalım. Bu kadar. Bay bay. Bay bay bay.